Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, genel kahve falımız var. Döndüreyim. Güzel bir e, nasip yolda bekliyor bakın. Genele bir bakım oluyor arkadaşlar. Bir hafta içerisinde sizleri neler bekliyor? İzleyene özel, e, niyetinizi tutun arkadaşlar. Kolektif adına bir bakımdır. Uyumlandıklarınızı alın, uyumlanmadıklarınızı evrene yollayın. Instagram üzerinden de bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. D M'den soru cevap sorularınızı sorabilirsiniz. Biz sorulardan bir gün sonraki yayında sorularınızı cevaplayacağız. Bir ya da iki güne soru cevap tekrardan yapacağım arkadaşlar. Ücretsiz olacak soru cevaplarımız. Siz Instagram'dan sorularınızı soruyorsunuz. Bir gün sonraki yayında biz cevaplıyoruz. Abone olup sorularınızı sorabilirsiniz. Abonelik ücretsizdir. Soru cevap ücretsizdir. Instagram D M'den ulaşırsanız bize kişisel bakımda yapabiliriz arkadaşlar. Evet, bütün kolektifi niyet alıyorum. İnşallah güzel haberler, müjdeli haberler olsun. Ee, aldım, kabul ettim demeniz yeterlidir arkadaşlar güzellikleri. Hep güzellikler sirayet etsin inşallah üzerinize. Evet, bakalım bir hafta içinde sizleri neler bekliyor izleyenin niyetine. Öncelikle her ne niyet ettiyseniz niyetiniz tuttu arkadaşlar. Çok bereketli bir döneme giriyorsunuz. Balık burçları da öyle çıkmıştı. Şöyle göstereyim. Bugün büyük fincanla açtım ki daha net, daha dolu dolu olsun diye. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar böyle etrafınızda dolanan kocaman bir kaplan var. Bu kaplan böyle e, kaplan güç demektir aslında. Birisiyle maddi konuda husumet yaşayacaksınız yalnız. Kaplanın kafası yere bükük ama e, karanlıkta çıkmış. Maddi konuda husumet yaşayacaksınız. Bu konuda sıkıntı atlatacaksınız. Ee, çok fazla üstüne gitmeyin arkadaşlar. Üste çıkmaya çalışmayın. Çünkü elinizdekini de kaybedebilirsiniz. Güzel bir kangurunuz var arkadaşlar. Böyle dalların arasında dallar da çok güzeldir. Ee, bir hafta içerisinde böyle beklemiş olduğunuz kişiden bir adım atılacak size karşı. Şaşıracaksınız, şok olacaksınız. Belki hiç ummadığınız bir kişi, belki aranızın açık olduğu bir kişi, belki kabahatli, belki haklı bilmiyorum ama bu adımı karşı taraf atacak size. Bir hafta içerisinde diye niyet etmiştik falımıza. Bir, burada bir bir sayısı çıkmış arkadaşlar. Ee, altında da yedi. Ee, yedi gün içerisinde diyelim biz buna. yedi gün içerisinde bir netleşme olacak. Bir bebek çıkmış arkadaşlar. Çocuk değil, daha yeni doğmuş bebek. Kanatları kelebek gibi. Bebek bekleyen, bebek sahibi olmak isteyenler varsa e, Bu müjdeli haber de yakındır. Yakında alıyorsunuz. İsminin içinde M harfi olan, Y harfi olan, A harfi olan arkadaşlarım, e, sizin isminizin, soy isminizin içinde bu bebek o harflere çok yakın gözüküyor. Onların alacağı bir haber olabilir. Siz hamile değilseniz ya da sizin beklentiniz yoksa ailenizden, hanenizden e, bu haberi duyacaksınız. Arkadaşlar böyle esmere yakın bir erkekle orta boylarda bir konuşmanız var. Sanki çözemediğiniz bir sorun var. Yani böyle karşı karşıya gelmişsiniz, çok çarpışarak, cebelleşerek konuşuyorsunuz. Bu kişi yoldan geliyor sizin yanınıza, karşılıklı oturuyorsunuz. Elleriniz, kollarınız böyle havada, e, hararetli bir şekilde anlatmaya çalışıyorsunuz. E, siz baskın çıkacaksınız bu konuşmada. Sonunda bu kişi sizin haklı olduğunuzu kabul edecek. Kabul etmesi bir anlam ifade edecek mi? E, bu hatayı tekrarlayacak mı bilmiyorum. E, açıkçası tekrarlayacağını hissediyorum. Daha net konuşma yapmaya çalışın. İstediklerinizi daha net iletmeye çalışın arkadaşlar. Şöyle bakıyorum. Bir yolculuğunuz var. Kısa bir yol, kısa bir yere gidip geliyorsunuz. Gittiğiniz yerde iki bayan var. İki bayanla oturacaksınız ya da karşılaşacaksınız, şaşıracaksınız, sohbet edeceksiniz. Yalnız bunların yanında bir de e, böyle hafif etine dolgun, orta yaşın üzerinde bir kadın daha olacak. E, böyle kök salmış bir kadın gibi gözüküyor. Yani tecrübesiyle e, belki size bilgiler aktaracak bu kadın. E, böyle bir karşılaşma, gittiğiniz yerde karşılaştığınız arkadaşlarınızla sonrasında bu kadınla karşılaşıyorsunuz. E, belki bir akıl danışacaksınız, belki fikir, fikirlerini alacaksınız bilmiyorum ama bu kadın size böyle yol göstermeye çalışacak, yardımcı olmaya çalışacak. Bakın burada kadın silüeti. Göğüsleri hafif iri, orta boylarda böyle kırklı yaşlarda bir kadın. Dikkat edin bakalım. Bir anahtar çıkmış arkadaşlar yine. Ee, güzel, aydınlık, temiz bir yerde çıkmış bu anahtar. Anahtar çıkmış, bir şey alıyorsunuz, satıyorsunuz. Yalnız siz bunun daha mutluluğunu yaşamadan birisi size koşa koşa geliyor. Böyle ayakları sırtına vuruyor neredeyse. Koşa koşa telaşlı bir şekilde size doğru yöneliyor. Ee, bir şey anlatacak galiba. Böyle bir şey anlatacak gibi, içi dolu gibi. Ee, dolu bir şekilde böyle şurada bakın. Size koşa koşa ellerini kollarını sallaya sallaya geliyor arkadaşlar.
Küçük bir kız çocuğu çıkmış. Ee, yanında böyle e, orta boylarda bir kadın el ele. Ama bu böyle haneden değil de sanki sizden yardım isteyecek gibi. Ee, sizin hanenizden, hane büyüklerinden birisi kibir yapıp arkasını dönecek bakın. Bu çocukla kadına arkasını dönüyor. Ee, sanki böyle ismin içinde H harfi olabilir bu kişinin. Sanki böyle e, ya herkes istiyor. Herkese mi vereyim, herkese mi yardım edeyim der gibi bakın burada arkasını dönmüş. Yapmayın arkadaşlar. Çünkü bu böyle beklenmedik bir anda çıkıp size el uzatan kişi, her gelen kişinin Allah'tan geldiğini düşünüp yardımda bulunmaya çalışın ki bu yardım size çok büyük fayda ve bereket olarak dönecek. Mümkün olduğu kadar küçük de olsa büyük de olsa yardım etmeye çalışın. Arkadaşlar böyle e, elinde kadeh tutan birisi var. Kadeh tutuyor, kadehli ya da içkili ya da kalabalık böyle bir ortama giriyorsunuz. Siz tam o ortamdayken size bir haber geliyor. Bu haber karşısında böyle bir mutlu oluyorsunuz. Kimle paylaşacağınızı bilemiyorsunuz. İşte beklediğim olay buydu falan, bir mesaj da olabilir, bir telefon da olabilir. Bu kuşunuz ağza gelmiş, bu kalabalık ortamda size bu haberi getiriyor. Ee, o an çok şaşıracaksınız. Ee, gerçekten mi falan gibi. Ee, sonra hemen peşinden bir haber daha var ve iki kişinin buluşması var arkadaşlar. Çok şaşıracaksınız ama bu e, üçlü bir vakitte gerçekleşecek arkadaşlar. Üçlü bir vakitte isminin içinde N harfi olabilir, İ harfi olabilir. Ee, haberiniz var. Dikkat edin arkadaşlar. Bir ok yay görüyorum arkadaşlar. Böyle bir şey var, böyle ok yaydan çıkmış. Hani yaya atmışlar da yay gidiyor artık üzerinizdeki e, ya da böyle e, söylememeniz gereken bir sözü böyle e, pat diye çıkacak ağzınızdan, döküvereceksiniz. İşte ok yaydan çıktı artık diyeceksiniz. Çünkü e, sonrasında pişman olacaksınız. Keşke söylemeseydim, keşke üzmeseydim, keşke kırmasaydım diyeceksiniz. Siz bunu söyledikten sonra karşınızdaki insan size arkasını dönecek. Böyle doğruları söylerken e, daha çok dikkat edin arkadaşlar.
Aklınızı kurcalayan bir mevzu var. Böyle e, nasıl yapsam, ne yapsam, aslında o yola bir yol var, yola gitsem mi, gidip orada oturup konuşsam mı, bu mevzuyu çözsem mi, yoksa hiçbir şey yapmasam otursam mı, beklesem mi de, diye düşündüğünüz bir durum var. Oturup bekledikçe böyle içiniz şişiyor, içinizde kafanız büyüyor bakın burada. Böyle içiniz şişiyor, şişiyor, şişiyor. Küçücük bir mevzuyu kocaman dağ yapıyorsunuz. O yola giderseniz aydınlık içine giriyorsunuz. Sorunları çözüyorsunuz. Ya da o kişinin, sorularınızı sormak istediğiniz kişinin yanına giderseniz sorunlarınızı çözüyorsunuz. Ee, konuşarak anlaşmaya çalışacaksınız. Hatta burada bir karşı karşıya gelme var. Ee, karşı karşıya gelirseniz ikiniz de rahatlayacaksınız. Bu bir arkadaşınız olabilir, sevdiğiniz olabilir ya da aile, sülale, kan bağı olan birisi olabilir. Bir sorun yaşadığınız birisiyle e, sorunları artık içimde tutmayacağım. Karşılıklı oturup konuşacağım diyeceksiniz. Ve konuştuğunuz zaman da aslında olayın görmediğiniz yüzünü göreceksiniz. Aydınlanacaksınız arkadaşlar. Hanede bir erkek var böyle e, elinde baston, e, yaş olarak çok büyük. E, o kişinin desteğini göreceksiniz. Böyle size elini uzatmış, eliyle bir şeyler veriyor, sunmaya çalışıyor. O kişinin desteğini göreceksiniz. Anlık olarak da rahatlayacaksınız. Evet. Niyetinizi tutun arkadaşlar. İki dilek geçti içinden, içinizden birisi gerçekleşiyor, birisinin biraz daha zamanı var. Gözyaşlarınız var arkadaşlar. üç dört damla böyle e, bir gün bir sebepten ağlayacaksınız. Çok üzülmeyeceksiniz yalnız, böyle hak etmedim der gibi ağlayacaksınız. Ertesi günde tam tersi mutluluktan ağlayacaksınız. Ee, bak yerini buldu, adalet yerini buldu diyeceksiniz. K harfi ve M harfi olan birisi var ve İ harfi. İsminin ya da soy isminin içinde böyle birisi varsa bu kişi sizi dibe çekmeye çalışıyor arkadaşlar. Kendisi karanlıkta, kendisi çaresiz, e, sizden medet umuyor gibi. Yalnız çare olamayacaksınız. Sizi de, sizin enerjinizi de düşürecek, sizi de dibe çekmeye çalışacak. Böyle bir durum yaşayacaksınız. Çare olamadığınız durumlarda insanları çok da fazla dinlemeyin. Çünkü sıkıntıları üzerinize alıyorsunuz. Nazarı çok fazla çekiyorsunuz arkadaşlar. Yıldızınız düşük galiba, genel olarak kolektif için söylüyorum bunu. Çok fazla nazarı ve negatif enerjiyi üzerinize alıyorsunuz.
Bir cami, türbe gibi bir yer çıkmış bu zamanlarda, bu dönemlerde. Böyle bir yere gidip de el açıp dua ettiyseniz duanız gerçekleşmiş. Eğer gitmediyseniz gidin arkadaşlar. Gittiğiniz yerde gerçekten yüreğiniz ferahlayacak. Böyle secdeye var durmuş birisi var. Belki orada bir namaz kılacaksınız. İçiniz o kadar ferahlayacak ki e, böyle sanki o türbeden çıkmadan bütün sorunlarınız çözülmüş gibi. O rahatlığa kavuşacaksınız. Aydınlanacaksınız. Rahatlayacaksınız, ferahlayacaksınız. İki parçada size gelen bir şey var arkadaşlar. Böyle paket gibi. Birisi paket gibi, birisi kağıt gibi. İki parça elinize ulaşıyor. Birini bekle, bekliyorsunuz aslında ama biri hiç aklınızda yokken gelecek. Böyle sanki birisi size sürpriz yapacak, ansızın alacak gibi öyle bir durum var. Birinin de kucağında böyle kocaman bir çiçek arkadaşlar. Ee, yine orta yaşlarda bir erkek, kadın yan yanalar, beraber ellerinde kocaman bir çiçek hanenize geliyorlar. Dikkat edin arkadaşlar. Bakın bu gelen kişilerin yanında dediğim gibi e, o K harfi ve M, İ harfi ve M harfi içinde olan kişiler moral olarak sizi düşürmeye çalışacaklar. Hani sanki o insanlar kötü niyetle size çiçek getirmiş gibi. Hani öyle söyleyebilirim. Hani iyilikten kötülük çıkarmaya çalışacaklar. Aklınızı kurcalamaya çalışacaklar. Müsaade etmeyin, o insanlar kötü bir niyetle gelmiyorlar. Bir ziyaret evet ama kötü bir ziyaret değil. Şöyle bir son kez bakalım. Böyle e, dertlerinizi dağ yapmışsınız arkadaşlar. Çok büyük şeyler değil belki. Belki çok küçük de şeyler değil. Ama böyle sizden daha dertli insanlara baktığınızda şükrediyorsunuz. Sizden daha rahat insanlara baktığınızda karalar bağlıyorsunuz. Dertlerinizi dağ gibi yapan sizsiniz. Böyle e, ben nasıl kalkacağım altından, ben nasıl yapacağım? Aslında dert etmeyip, negatif enerjiyi çekmeyip, kendinize blokaj koymayıp, rahatlayıp beklerseniz aslında size dağ gibi görünen dertler yerle bir olacak. Daha hafifleyeceksiniz ve olmaz dedikleriniz güzellikler hayatınıza gelecek inşallah ve siz bütün engel teşkil eden, sizin için engel teşkil eden her şeyi tek tek üstüne basıp ezip geçeceksiniz. İnsanların da e, böyle gıptayla baktığı bir döneme gireceksiniz. Zaten birçok insan size böyle hayranlıkla bakıyor. Sizin neler çektiğinizi, neler yaşadığınızı düşünmeden, aa bu çok rahat, Diyerek e, gıptayla bakıyor. Bu yüzden nazarı ve negatif enerjiyi çok çekiyorsunuz demiştim. Bol bol kendinize Felak Nas duasını okuyun. Kendi kendinizi rahatlatmaya çalışın. Aslında dağ gibi biriktirdiğiniz şeyler e, dağ kadar değil arkadaşlar. Zaten olmaz dediğinizin olduğu, olacak dediğinizin olmadığı bir döneme giriyorsunuz. Güzellikleri düşünün, güzellikleri çekmeye çalışın. Dertleri çok fazla büyütüp e, kafanızda abartmayın. Öyle yapmazsanız yollarınız çok güzel açık. Zaten açık. Her şeyin olumlu olacağını düşünün arkadaşlar. Evet. Bugün bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Desteklerinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Kanalımız yeni. Abone olursanız, eğer uyumlanırsanız, uyumlandığınız zaman yorum yaparsanız, beğenirseniz beni de memnun edersiniz. Emeğime karşılık vermiş olursunuz arkadaşlar. Ee, sizden tek beklediğim bu. Abone olmanız, beğenmeniz, destek vermeniz. Bunlar da ücretsiz şeyler zaten. Ee, kolektif adına bir bakımda uyumlandıklarınızı alın, uyumlanmadıklarınızı evrene yollayın. Instagram D M'den sorularınızı sorabilirsiniz. Biz de size e, bir sonraki yayında cevaplarınızı verebiliriz. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ben sizleri çok seviyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun.